Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama ilerleyemiyorum. Sıcak su geliyor ama inanılır gibi değil. Buraya gelebilmek mümkün değil gibi gözüküyor. Bir yağmurlukla tekrar deneyeceğim biraz sonra. Çok zor. Gitmek istiyorum. Hızlıca koşarak gidip sizin için çekip Herkese merhabalar. Biz bugün Yellowstone'dayız. Yellowstone Milli Parkı Wyoming'de yer alıyor. Wyoming eyaletinde. Aslında ben bekledim işte kurt görebilir miyim ya da ayı gelir mi falan diye ama hiçbir şey gelmedi. Bugün görebileceğimizi düşünüyoruz. Dün birkaç kişiyle konuştum kamptan. Birkaç gündür burada konaklıyorlarmış ve görmüşler. Bir sürü farklı hayvan görmüşler. Bir sürü farklı yer gördük dediler. Şimdi ben size böyle birazcık kamp alanını göstereyim. Ondan sonra da toparlanıp yavaş yavaş gezimize başlayalım. Bakalım bugün Yellowstone'da bizi neler karşılayacak. Burada kaynar su var, su kaynağı var. Burası birçok depremde sallanmış ve buradan bir volkan patlaması olmuş. Burada en yüksek sıcaklık 75 derece.
En düşükte yaklaşık 40 derecelik bir su sıcaklığı var ama kaynadığı noktada 75 derecelik bir sıcaklık varmış. Buhardan gördüğünüz gibi hiç kimse hiç kimseyi görmüyor. İnanılmaz bir su buharlaşması var çünkü hava çok soğuk. Burası çok sıcak. Yani bu şekilde size de göstermek istiyorum. Şöyle eğer görebilirseniz bir şeyler, emin değilim. O zaman bu volkan patlamalarının olduğu yerleri gördükten sonra şimdi yolumuza devam edelim. Şu anda güzel manzaralara ev sahipliği yapan bir köprüye geldik. Buradan bakacağız. Şöyle ben size de göstermek istiyorum. Birkaç fotoğraf çekmek istiyorum aynı zamanda. Yellowstone Nehri burası. Yellowstone birçok filme ev sahipliği yapmış. Hatta adında filmi olan bir milli park. Burası bu Vahşi Batı dediğimiz western filmlerin ve western yaşamın adeta göbeğinde olan bir nokta. Şu anda Yellowstone Nehri'nde yürüdük, birazcık gezdik. Şimdi ikinci durağımıza doğru gidiyoruz. Ya o kadar muhteşem ki ben sürekli fotoğraf çekme isteğiyle böyle doluyorum. Bir türlü bırakamıyorum. Fishing Bridge. Burada balık tutmak yasak. Ama ismi bu şekilde. Şu anda Grand Canyon'un kırılma noktasına gidiyoruz. Yani şelalenin kırılma noktasına doğru gidiyoruz. En yüksek noktasıymış. Bakalım doğru mu geldik, yanlış mı geldik ben de bilmiyorum aslında ama gidip bir göreceğiz hangi noktadayız. Yalnız gerçekten doğa muhteşem.
Bakalım. Kanyonu da gördükten sonra gerçekten muhteşem manzaralar. Bizim ülkemizde de var, yok değil. Bizim ülkemiz bir cennet gerçekten de. Ama buranın da havası farklı. Burası da çok farklı bir yer. Kıyaslamak istemiyorum ama çoğu kişi söylüyor. İşte bizim ülkemizde de var, sadece burasını övme falan şeklinde böyle. Kesinlikle değil. Türkiye'de inanılmaz güzel yerler var. İnanılmaz güzel yerler var. Sadece biz doğal alanları korumada başarılı değiliz. En büyük problemimiz bu bence. Mesela bir Uzungöl'e gittiğinizde her yer binalaşmış, her yer betonlaşmış. O kadar güzel bir doğa, o kadar güzel bir ortam mahvolmuş. Visitor Center'a geldik ve burada bir tane müze varmış. Fishing Bridge'deyiz hala. Şimdi burayı gezeceğiz. Burada magma tabakasının yüzeye nasıl ulaştığından bahsediyor. Şöyle burada gördüğünüz gibi geliyor. Magma burada artıyor çünkü yüzeysel kayaların daha düşük yoğunlukta olmasını bunu sebep gösteriyorlar. Daha düşük yoğunlukta ve magma artıyor ısınarak ve daha sonra buradan yeryüzüne çıkıyor. Yani patlamalar meydana geliyormuş. Bu şekilde bir gösterim yapmışlar. Aynen bu şekilde buralarda da aynı şeyleri anlatmaya çalışıyorlar. Burada da dünyadaki volkanik alanların bir haritası var ama çok fazla bunu algılayamadım açıkçası. Çünkü çok fazla bir işaretleme yapmamışlar. Evet, burası Bookstore. Aynı zamanda bir müze varmış. Bookstore'da böyle Yellowstone'la ilgili çeşitli kitaplar var. Aslında almak isterdim ama her biri 30 dolardan falan başlıyor. O yüzden biraz zor bunları almam şu an için. Burada haritadan da gördüğünüz üzere 2.1 milyon yıl önce ciddi bir volkanik patlama olmuş ve kırılımlar meydana gelmiş. İşte ardından kanyonlar, vadiler, şelaleler, nehirler ortaya çıkmış. Sıcak su kaynakları var ciddi anlamda ve bazı yerlerde de sülfür kaynakları var. Sülfür çıkıyor yerden ve asitli. O yüzden de ciddi anlamda tehlike işaretleri var. Yaklaşmamamız gereken. Bizim Pamukkale'yi anımsatan travertenlere geldik. Burası küçük bir alan, bizdeki gibi büyük değil. Ayrıca giremiyoruz, tehlikeli çünkü sıcak su kaynağı yine sıcak su çıkıyor. O yüzden sadece bu şekilde bakabiliyoruz ve izin verilen yoldan yürümemiz gerekiyor. Ama gördüğünüz gibi çok güzel, küçük. Ama tabii ki Türkiye'dekinin yerini tutar mı derseniz tabii ki de tutmuyor. Ama burası için, sıcak su kaynağı için bence gayet güzel. Her yer şu şekilde. Bakın ben size hemen göstermeye çalışacağım. Yellowstone en fazla merak ettiğim milli parklardan biriydi dünyada. Burası hakkında çok fazla şey okudum, çok fazla şey izlemiştim ve bir gün gelmeyi gerçekten çok istiyordum. Sonunda buradayım ve bilmiyorum, çok heyecanlıyım açıkçası. Norris Geyser'e geldik. Burası dünyanın en uzun geyseriymiş. Şu anda Norris Müzesi'ne geldik. Buradan görebiliriz diye düşünüyorum.
<laughs> Ay sırtında. <laughs> Şimdi Yellowstone'un en güzel noktalarından birine doğru gidiyorum. Bu arada inanılmaz bir yağmur başladı. Burayı sona bırakmıştık. Son durağımız burasıydı. Ve yağmura yakalandık. Şimdi hızlı hızlı gideceğim. Ve size bu manzarayı göstermek istiyorum. Yağmur yağsa da kendim de görmek istiyorum. Wow, herkes ayrılıyor ve hiç kimse gelmiyor. Ama ben gitmek istiyorum. Hızlıca koşarak gidip sizin için çekip geri döneceğim. Wow! İnanılır gibi değil. İnanılmaz bir yağmur başladı. Ben sırılsıklam oldum. Yağmur inanılmaz. İlerleyemiyorum. Oh, sıcak su geliyor. Ah. Galiba şu an gidemeyeceğim. Çok üzgünüm ama ilerleyemiyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama ilerleyemiyorum. Kesinlikle.
Su buharından nefes almam zorlaştı. Yağmur ve rüzgar. Sıcak su geliyor ama inanılır gibi değil. Buraya gelebilmek mümkün değil gibi gözüküyor. Bir yağmurlukla tekrar deneyeceğim biraz sonra. Çok zor. Sırılsıklamım ama tekrar deneyeceğim. Yağmurlukla birlikte. Ah, tek kelimeyle muhteşem bir yer.
Ben de evet dedim. Gerçekten demişti.
Ben yağmurluğumu aldım. Giydim, geldim. Havaya bakın. Hava güllük gülistanlık şu anda. Yani şaka gibi gerçekten yarı yola kadar gitmiştim. İnanılmaz bir yağmur. Nefes alamadım. Rüzgar nefes aldırmadı. Güneş var ama hava buz gibi. Ama eğer rüzgar gelirse, rüzgar bize dönerse nefes alamıyorsunuz. Rüzgardan dolayı çok fazla istediğim görüntülere ulaşamadım. Ama elimden geldiğince sizin için çekmeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. En çok beğendiğim yer burası oldu kesinlikle. Yellowstone maceramızı burada sonlandırıyoruz. Videomu izlediğiniz için ve bu güzel manzaralara benimle birlikte eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı tekrar tekrar hatırlatıyorum. Lütfen ihmal etmeyin. Beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Ve bildirimlerinizi açın ki Amerika macerasında kaldığımız yerden devam edebilelim. Yeni videolarla karşınızda olacağım. Burada ben sizi muhteşem bir manzarayla baş başa bırakacağım ve ardından yolumuza devam edeceğiz. O zaman şimdilik hoşça kalın.